11 Haziran Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz ve ayın Akrep Burcu'nda olmasıyla beraber de biz biraz daha yenilmez hissedecek olduğumuz bir enerjide olacağız. Sezgilerimiz ve sağduyulu yanımız ön plana çıkacak. Hiçbir şeyin gözümüzden kaçmayacak olduğu bir enerji çalışacak olmasıyla beraber ruhumuzun derinliklerindeki duygularımızı kimseye sezdirmeyecek olduğumuz bir modu da aktif ediyoruz. İç dünyamızı sadece ruhen anlaştığımız, bizim için özel olan kişilere açacak olduğumuz bir 2,5 günlük süreçte olacağız. Bununla beraber Ay Akrep çekici bir enerjidir. Çok çekici olacak olduğumuzu, etrafımızda ve auramızda gerçekten çekmek istediğimiz insan ya da enerjileri çekebilecek olduğumuzu anlatıyor. Enerjimiz çok fazla olacak. Ay Akrep enerjisi tükenmez demektir. Fakat bu enerjiyi eğer kontrol altına doğru şekilde almazsak yıkıcı olabileceğini, meydan okumalara kesinlikle ve kesinlikle lapin gibi atlayacağımızı, yani asla ürkütücü gelmez Ay Akrep'te bize meydan okunacak, bizi tehdit edecek bir durum ya da bir kişi. Hiç de korkmuyorum senden demektir. Çünkü Ay Akrep hiçbir şeyi imkansız görmemek demektir. Benim yoluma taş koyarsan ben o taşın üstünden atlar, o taşı da alır senin yolunun üstüne bırakırım diyen bir enerjiyi de çalıştırırız Ay Akrep'te. Ay Akrep'te ilişkiler de zorlanır. Zaten bugün ilişkiler adına zorlu enerjiler de var. Ya benimsin ya kara toprağın demek mesela Ay Akrep'tir. Çok fazla kıskanç ve baskıcı olmak, sahiplenici olmak, bazen duygularının esiri olmak ve bazen de duyguları konusunda ikilemde kalmaktır. Neden ikilemde kalır? Ben kıskanacağım. Ben kıskançlık duyacağım ama karşı tarafın aşırı bağımlılığından da rahatsızlık duymaktır. Yani bu kadar da çok üstüme gelme, bu kadar da çok bağımlılık kurma demek. Ama bir yandan da kıskanıyorum, gözüm üstünde, bak seni takip ediyorum enerjisini de yaşatmaktan dolayı biraz ikilemde kalmayı anlatıyor. Duyguların karanlığı, duygularımızın karanlık tarafıyla iç yüzümüzle yüzleşmeyi de anlatıyor Ay Akrep teması. Burada tabii kendimiz, yani burada o derinliğe inmekle ilgili korku var. Çünkü bunun su üstüne çıkmasını istemiyoruz ama oraya girdiğimizde bizim de yüzleşmekten korktuğumuz bazı durumlar olduğu için O alana girmemeyi de anlatıyor. Ama girip iyileştirmek, şifalandırmak adına çok güzel bir yerleşimdir Ay Akrep teması. Ve duyguların çok yoğun olması, tutkunun çok fazla ön plana çıkması ama bakın buradaki duygu ve tutkuyu sadece ilişkiler anlamında almayın. Her türlü durumla ilgili, işle ilgili, kariyerimizle ilgili, her türlü konu ve durumla ilgili tutkulu olmayı anlatır. İnatçıdır Ay Akrep. Zaman zaman kendi içimizde kapanıp herkesten uzak olup bir köşeye çekilme isteği de duyabiliriz mesela Ay Akrep seyrinde. Paylaşmak istemeyiz içimizdekileri. Çünkü Ay Akrep teması güvenmenin zor olduğu bir temayı anlatır. Kesinlikle sakin ve huzurlu bir enerji yok burada. Yani sakinliği ve huzurluğu bu 2-3-2,5 günlük günde en azından içsel olarak unutabilirsiniz. Güce karşı hayranlık vardır. Sevgide de karşısındakinin güçlü olmasını ister. Taktikler vardır aşk ve ilişkilerde. Tutkuludur. Karşısındakinden de tutkulu davranışlar bekler. Ve tabii ki burada güç tutkusu demiş olduğum gibi sadece aşkla ilgili değil, iş ve kariyer hayatımızla ilgili de ön plana çıkacaktır. Ama bir şeyleri araştırmak, dedektiflik yapmak gene Ay Akrep temasıdır. Çoğunlukla gizlenen, saklanan şeyler de pat diye önümüze düşer açıkçası. Şimdi bugünün önemli göstergelerinden biri Merkür-Plüto üçgeni. Bu da aslında günün genelinde konuşmalarla ilgili gerçekten güçlü ifadeler, ikna etme kabiliyetimizin çok fazla çalışacak olduğu, işte bir şey anlaşma, sözleşme, bir şeyleri oluşum adına görünür hale getirmek ve güçlü kişilerden destekler arıyorsanız Merkür-Plüto arasındaki bu görünümü çok rahat değerlendirebilirsiniz. Bir kere zekamızla ortaya çıkacak olduğumuz konular ve temalar kendini gösterecektir. Edindiğimiz tecrübelerle çok rahat yol alıp hayatımızda farklı olan bir şeyleri görünür hale getirmek, orijinal ve yaratıcı fikirlerle ortaya çıkmak, bundan dolayı etrafımızdaki kişilerden takdir görmek, burada konsantrasyon gücümüz çok fazla güçlenecek ve ortaya çıkacak ama bununla beraber bilinmeyen ya da az bilinen konuları araştırmak, bilgi sahibi olmak, ölüm ve ölüm ötesi konulara yönelmek, bu alanda işte özel yeteneğiniz varsa bunun üstüne gitmek gibi gibi hazır ay da akrepte gerçekten kendinizi bu konularda geliştirmek istiyorsanız bugünün enerjisini çok rahat kullanabilirsiniz. Yaratıcı ve kabiliyet sahibi olduğunuz alanlarda yeteneklerinizi ortaya koyabilecek olduğunuz gibi dengeli kişilerle tanışmak ve bu dengeli kişilerin güç figürü olması, otorite figürü olması, belirli bir konuda gücü ellerinde tutmaları bizlere de destek verecek olan kanalların da açılmasını sağlayacaktır. Bu alandan değerlendirebiliriz. Bizi gerçekten kendimizi güçlü ifade edebilecek olduğumuz konular da söz konusu olacak olduğu için kendimizle ilgili bir konuda savunma yapmamız gerekiyor ya da karşı tarafı ikna etmemiz gerekiyorsa da günün bu enerjisini kullanın diyorum. Akşam saatlerinde enerji ilişkiler açısından sertleşecek. Ay Venüs kavuşumuna ayın atacak olduğu olumsuz görünüm. Çünkü Ay Akrep'te, bunlar Boğa'da karşıt açı atacak. Bu da ilişkilerdeki dengelerin bozulacağını anlatıyor. Kopuşlar, ayrılıklar, restleşmeler, kıskançlıklar, baskılanmalar, ilişkide özgürlük istiyorum, beni sıktın, beni boğdun, beni işte gırtlakladın, bilmem ne yaptın gibi özgürlük ihtiyaçlarımızın çok fazla ön plana çıkmasından dolayı ilişkide enerjinin yükselmesi, bu da kopuşların, ayrılıkların, geri dönülemeyen durumların yaşanabilecek olduğunu anlatıyor. İlişkilerde güvensizlikler, skandallar, aldatma ve aldatılma olayları söz konusu olabilir. Ayın akrepte olması görünmeyeni görünür hale getirecek. Hangi konuda? Venüs-Uranüs karşıtlığı ilişkiler konusunda. Belki ortak kazanımlarınız varsa ilişkilerdeki maddiyata dayalı konularda bile bazı tatsızlıklar yaşanabilecek olduğunu anlatıyor. O yüzden lütfen ve lütfen akşam saatlerinde ilişkileri germeyelim. Gerekirse herkes kendi alanına çekilsin. Herkes kendi içinde kalıp kendi hoşuna giden hobilerini yapmak, film izlemek, dizi izlemek ya da kendi arkadaş çevrenizle buluşup vakit geçirmenin bir tık daha iyi olabilecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Çünkü agresif bir enerji, köprüleri yıkacak olan bir enerji. Burada kesinlikle anlayış yok, empati yok, objektiflik yok. Burada yıkmak var, burada dönüşüm var. O yüzden gereksiz yere ortama bir kıvılcım atıp ateşe vermeyelim diyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmadan geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucakladım. Yarın görüşmek dileğiyle.